Olur Sağlık Meslek Lisesi öğrencilerinden Emrah Yıldırım Önce Vatan adlı şiiri okuyacak.
Toprağını sürdüm, ekini biçtim. Ekmeğini yedim, suyunu içtim. Asker olmak için sıraya geçtim. Önce vatan, sonra vatan diyorum. Bir elimde silah, birinde Kur'an. Geldi diyorlar bak şehitlik sıran. Babam bile olsa karşımda duran. Önce vatan, sonra vatan diyorum. Gözümü kırpar da durursam beri, korkar da bir adım atarsam geri, kalbime saplayın tüm süngüleri. Önce vatan, sonra vatan diyorum. Mehmetçik sınırda nöbet tutuyor. Bütün sevdikleri rahat yatıyor. Kalbi vatan, vatan diye atıyor. Önce vatan, sonra vatan diyorum. Saygılarımla.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Rüstem Polat'ı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer valim, sayın komutanım, sayın kaymakamlarım, kıymetli misafirler, değerli belediye başkanlarım, aziz hemşerilerim, basınımızın seçkin temsilcileri, güzel ve şirin ilçemiz Olur'un düşman işgalinden kurtuluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle törenlere iştirak eden ve bizlere şeref veren, bu anlamlı günde mutluluğumuzu bizlerle paylaşan Sayın Valimiz başta olmak üzere bütün misafirlerimize şahsım ve tüm hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum. yirmi sekiz Mart sadece ilçemiz için değil, insanlık için de oldukça önemli bir gündür. Çünkü akla gelebilecek insanlık dışı her türlü işkence ve katliamı gerçekleştiren Ermeniler geldikleri yere gönderilmişlerdir. Bölgemizin de dolayısıyla ilçemizin işgaline bakılacak olursa yöremizde doksan üç Harbi olarak bilinen bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı ile ilçemizde kara günler yaşanmaya başlamıştır. Bu savaşta Doğu Cephesi Komutanı Gazi Ahmet Muhtar Paşa Rusları Zivingedikleri Muharebesi'nde yenmiş olmalarına rağmen Osmanlı ordusu Erzurum'a çekilmek zorunda kalmıştır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Ruslarla yapılan Berlin Antlaşması ile Batum, Kars, Ardahan, Oltu, Şenkaya ve Olur dahil olmak üzere bölgemiz savaş tazminatı olarak Ruslara verilmiştir. bin dokuz yüz on yedide Rusya'da çıkan Bolşevik ihtilali sebebiyle yörede bulunan Rus birlikleri bir takım ağır silahlarını bölgede Ermenilere bırakarak bölgemizden çekilmişlerdir. Silah ve cephane yönünden güçlenen Ermeniler Oltu sancağına bağlı, Olur'a bağlı yirmi altı köyünde sürekli olarak katliam yaparak köyleri acımasız yakıp yıkmışlardır. Hamuru insan sevgisiyle yoğrulan Olur insanı bugün seksen dokuz yıl önce yaşanan insanlık dışı olayların acısını yeniden yaşamaktadır. Erzurum'un çeşitli yerleşim birimlerinde olduğu gibi ilçemizde de pek çok Müslüman Türkler Taşnak Ermeni çeteleri tarafından soykırıma uğramışlardır. Tarihi belgelerle sabit olan Ermeni çetelerinin katlettiği insan sayısı Erzurum'da kısa sürede elli binleri bulmuştur. Bugün bu meydanda toplanan birçok insanımızın yakını Ermeni çeteleri tarafından katledilmiştir.
Bu toprakların her karışında Ermeni çetelerinin işlediği cinayetler vardır. Bütün bunların üzerinde bölgede silahlı milisler oluşturularak yöre halkı örgütlenmiş, örgütlenen yöre halkı Ermenilere karşı direniş hareketleri başlatmıştır. Daha sonra altıncı Tümen Komutanı Gürsel Bey komutasındaki birlikler Mehmet Bey, Mevlüt Efendi, Yüzbaşı Dündaroğlu ve Kör Osman liderliğinde Olur çevresinde de olur, oluşturulan milis kuvvetleriyle yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz on sekizde Olur ve civarını düşman işgalinden kurtarmışlardır. yirmi sekiz Mart Şirin ilçemizin esaretten hürriyete, ölümden hayata kavuştuğu bir gündür. yirmi sekiz Mart bu güzel toprakların, vatansever kahramanların mert kanıyla sulanarak esaretten karanlık, karanlık günlerden kurtulduğu gündür. Bizler bu topraklara canımızla, kanımızla imza atmışız. Bizler bu topraklara eserlerimizle mührümüzü vurmuşuzdur. Yurduna, ocağına, milletine ve devletine bağlı, onu canından çok seven Olurlular olarak her yıl Kurtuluş Günü'nde Olur'u yaşama, Olurlu'yu yaşatma arzusu gönlümüzde yenilmez bir kuvvet olarak yeniden doğar, filizlenir ve çağlayarak devam eder. Milli, ahlaki ve sosyal varlığımızın değerlerini sadece yirmi sekiz Mart günlerinde değil, her zaman hatırlayarak ekonomik kalkınmamızı sağlayıp çağdaş medeniyet seviyesine çıkma çabası içerisinde olmalıyız. Dün esarete karşı nasıl el ele, gönül gönüle olmuşuzsa bugün de olurluğumuzun kalkınması, halkımızın huzur ve mutluluğu için gayret göstermeliyiz. Bu mücadelede kan akıtıp can veren ecdadımızı saygı ve rahmetle anarken o tarihten bugüne olduğu gibi bugünden sonra da sonsuza kadar ay yıldızı bayrağımız gönderden inmeyecek, ezan sesleri minareden dinmeyecektir. Sevgili gençler, bize büyük mücadeleler ve kahramanlıklar neticesinde bırakılan vatan kazanılırken hürriyetimizde kanımızın pahası, hayatımızda Türk olmanın gururu, bayrağımızda varlığımızın manası vardır. Vatan ve cumhuriyetin bedeli can pahasıdır. Sevgili gençler, bugün sahip olduğumuz vatanın, cumhuriyetin ve bayrağın bedeli çok ağırdır.
O bedel yüz binlerce şehidin kanı ve canı pahasıyla ödenmiş ve bu vatanın her karış toprağı şehit kanıyla sulanmıştır. Onun için şair Mithat Cemal Kuntay, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır demiş. Sevgili gençler, bu vatan, bu cumhuriyet, bu bayrak bugün Anadolu şehitliklerinde kefensiz yatan binlerce şehidimizin bize emanetidir. O şehitler bir kutsal vatan, bir şanlı tarih, bir şanlı destan arkalarında bırakmışlardır. O şehitlerde yatan, şehitliklerde yatan her kahramanın, her ana kuzusunun bir hikayesi, bir destanı vardır. Bunları çok güzel bir şekilde öğrenip benimsemeliyiz. Biz de çok çalışıp yükselteceğiz vatanı, dalgalandıracağız bayrağı, koruyacağız cumhuriyeti diye söz verin. Büyük Önder Atatürk ve şehitlere verdiğiniz sözü yerine getirebilmeniz için boş durmayın, zamanı boşa geçirmeyin. Çalışın, çalışın ama durmadan çalışın. Görevinizi en iyi şekilde yapmaya çalışın. Kahvehanelerde değil, kütüphanelerde sabahlayın. Okuyun, okuyun ama durmadan okuyun. Okumanın, çalışmanın, başarılı olmanın, vatana ve millete hizmet etmenin, şehitlerimizin hakkını vermenin mutluluğuna erişin. Ve bir de sorumluluğunuzu her zaman hatırlamanız için Atatürk'ün gençliğe hitabesini de sürekli okuyun. Bu topraklar vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor şeklindeki Mehmet Akif'in mısralarında can bulan ve yüz binlerce şehidin kanıyla sulanan vatan toprağıdır. Sizler de ecdadınıza ve onların hatıralarına layık olmaya çalışmalısınız. Onları anlayan, seven ve onların yollarını yol bilen bir nesil olmalısınız. Şanlı tarihimizi ve ecdadımızı iyi tanımalı, anlamalı, o doğrultuda hareket etmeli, verdikleri mesajlarla yolumuzu aydınlatmalı. Göstermiş oldukları hedeflere Büyük Önder Atatürk'ün ifadesiyle durmadan, yorulmadan koşmalısınız. Sizlerin Türkiye'nin yeni kuşakları olarak size verilen bağımsızlık bayrağını en güzel şekilde taşıyacağınıza, bu kutsal emaneti en iyi bir şekilde koruyacağınıza, vatanımızı severek onun yükselmesine, ilerlemesine azami ölçüde katkıda bulunacağınıza ve Atatürk'ün izinden gelecek kuşaklara emanet edeceğinize olan inancımı belirtirken, Bütün olumsuz şartlara rağmen vatan topraklarının kurtarılmasında canlarını ve kanlarını feda etmiş aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükran, şükranla anarken bu mutlu günümüzde bizlerle birlikte olan başta Sayın Valimiz olmak üzere bütün misafirlerimize, bütün olurlu hemşerilerimize selam, saygı ve muhabbetlerimi sunarım.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kazım Karabekir İlköğretim Okulu öğrencilerinden Meryem Acar, Çiçek Bile Yok Dallarında adlı şiiri okuyacak.
Çiçek bile yok dallarında, gül mü ne? Ne güzel de yakışmış duruyor ellerinde. Sanki gökyüzüne uçmuş, anadan, babadan, yardan geçmiş. Gül üstünde gül açmış, göksündeki güllerinde. İnce çubuk gibi boyu var, bıyığı bile terlememiş daha. O kadar körpe ki daha çiçek bile yok dallarında. Daha on dört, on beş yaşında, tübek boyundan uzun, tübek ağır geliyor, taşıyamıyor kollarında. Haber yok uzun zaman, anasının düşü artık. Hayra yorulmaz, boz bulanık bir sel gördü. Düşündü anası, boz bulanık bu sel, gayrı kolay kolay durulmaz. Tırpın gibi biçer, biçer yiğidim, biçer yağı, yiğidimin durulmaz yollarında. Yamuk kız olmalıydı şimdi, yiğidimin düşlerinde, düşlerinde yağ var, o kadar ağır ki bu düş, düşünü bile taşıyamaz kollarında.
Güzel Olurumuzun düşman işgalinden kurtuluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla ilçemiz dışından gönderilen kutlama telgraflarını okuyoruz.
Sayın Eren Arslan, Olur Kaymakamı, Sayın Rüstem Polat, Olur Belediye Başkanı. Türk milleti yurt sevgisini tüm değerlerinin üstünde tutmuş ve bağımsızlığını korumak amacıyla her türlü olanaksızlığa karşın canını ortaya koyarak savaşmış, büyük zaferler elde etmiştir. Yüce Atatürk öncülüğünde yürütülen Kurtuluş Savaşı'yla bağımsızlığını, kararlılığını dünyaya duyuran ulusumuz, tüm olumsuzluklara rağmen bizlere armağan olan Cumhuriyete, yurduna, birlik ve beraberliğine aynı kararlılıkla sahip çıkmakta, geçmişinden aldığı güçle geleceğe güvenle bakmaktadır. Olur ilçemizin kurtuluşunun yıl dönümünde aydınlanma yolunda Atatürk ilke ve devrimlerinin ışığında ilerleyeceğimizi, laik ve demokratik cumhuriyetimizi, ülkesi ve ulusuyla bölünmez bütünlüğümüzü sonsuza dek koruyacağımızı bir kez daha yineliyoruz. Bizler çağdaş bir devlet, aydınlık bir gelecek Armağan eden başta Yüce Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve gönül borcuyla anıyoruz. Bu anlamlı ve onurlu günde olurlu yurttaşlarımızı kutluyor, esenlikler diliyorum. Ahmet Necdet Sezer, Cumhurbaşkanı.
Sayın Rüstem Polat, Belediye Başkanı, Sayın Eren Arslan, Olur Kaymakamı. Güzel ilçemiz Olur'un düşman işgalinden kurtuluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümünü en içten dileklerimle kutlarım. Bu anlamlı günde vatan topraklarının düşman işgalinden kurtarılması yolunda aziz canlarını feda eden şehitlerimizi şükran ve rahmetle, gazilerimizi saygıyla anıyorum. Olurlu vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Bülent Arınç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Sayın Rüstem Polat, Belediye Başkanı, Sayın Eren Arslan, Olur Kaymakamı. Olur'un düşman işgalinden kurtuluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümünü en içten dileklerimle kutlarım. Vatan sevgisi ve bağımsızlık inancından taviz vermeden tüm olumsuz şartlara rağmen milletimiz ordusuyla tek vücut olmanın verdiği güçle eşine az rastlanır bir kahramanlık örneği sergileyerek özgürlüğüne sahip çıkmıştır. Milletimizin gösterdiği bu azim ve inanç geçmişini unutmadan geleceğe doğru umutla ilerlememiz için milletimize güç vermektedir. Bu düşüncelerle aziz şehitlerimizi şükran ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize hürmet ve şükranlarla sunuyorum. Bu önemli günde düzenlenen etkinliklerin başarılı geçmesini diler, sizlere ve tüm olurlara selam ve sevgilerimi sunarım. Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan.
İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı, kara günler göre göre kurtardık. Olur Lisesi öğrencilerinden Zeynep Ergün Milletiz adlı şiiri okuyacak.
Tarihe sığmıyor Türklüğün şanı, maziden hızını alan milletiz, ezilen mazlumun gözyaşlarını şefkat mendiliyle silen milletiz. Zulmü alkışlayıp demedik yaşa, adaleti yazdık toprağa taşa, hak yolundan bir gün dönmedik haşa, İslam'ı cihana yayan milletiz. Hep hakkı savunduk batıla karşı, dönmeyiz bu yoldan koymuşuz başı, kutsaldır vatanın toprağı taşı, vatan kıymetini bilen milletiz. Hürriyet var Türk'ün olduğu yerde, sokmadık düşmanı biz asla yurda. Malazgirt, Çaldıran, Dumlupınar'da, zaferin Adına eren milleti. Daim göz diken olmazsa biz vatanı, biz olmayız asla savaştan yana. İlan ettik bunu bütün cihana. Yurtta, cihanda sulh diyen milletiz. Daima istiklali aradık durduk. Mazide yıkılmaz devletler kurduk. Mazlumun öcünü zalimden sorduk. İnsanlığa örnek olan milletiz.
Saygıdeğer misafirler, törenimize katılmayıp bu coşku ve heyecan dolu bayramımıza kutlama telgrafı gönderilen isimleri okuyoruz.
Abdülkadir Aksu İçişleri Bakanı, Recep Akdağ Sağlık Bakanı, Mücahit Dağlıoğlu Erzurum Milletvekili, Mustafa Nuri Akbulut Erzurum Milletvekili, Muzaffer Gülyurt Erzurum Milletvekili, Mustafa Ilıcalı Erzurum Milletvekili,
Seller gibi coşkun akının hızını Asya'dan aldık da geldik. Sellerle şahlanıp gelen akıncı, parçalar tarihi coşar salıncı, zaferle bilinir yalın kılıncı, dağlardan dağlara çaldık da geldik. İntikam kanını Tuna'dan içtik, aşılmaz belleri Tayfun'la açtık. Erleri, mertleri savaşta geçtik, kaç bahar yollarda kaldık da geldik. Dünyayı kurtardık gaflet çağından, ışıklar topladık Turan Dağı'ndan, yenilmez gücünü Tanrı Dağı'ndan, güneşi Pamir'den aldık da geldik.
Kutlama telgrafı gönderen kişilerin isimleri okunmasına devam ediyoruz.
Selami Teymur Pasinler Belediye Başkanı, Cemil Özkan Olur Eski Belediye Başkanı, Şibli Saydın Çat Belediye Başkanı, Vahdettin Yaylalı Dadaşkent Belediye Başkanı, Fahrettin Atınç Yakutiye Belediye Başkanı, Ümit Demir Atatürk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı, Cahit Turan Karayolları Genel Müdürü, Hayri Yıldırım Maliye Bakanlığı Muhasebat Genel Müdür Yardımcısı, Yaşar Güvenç Erzurum Bayındırlık ve İskan İl Müdürü, Yılmaz Gürbüz İçişleri Bakanlığı Başkontrolörü, Fehmi Şimşek Kredi ve Yurtlar Kurumu Bandırma Yurt Müdürü, Bedrettin Akbulut Erzurum Vakıflar Bankası İstihbarat Müdürü, Zehra Öcel, Öcal İl Özel İdaresi Avukatı, Necmi Pala Ankara Olurlar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı.
Kazım Karabekir İlköğretim Okulu öğrencilerinden Sema Naz, Dur Yolcu adlı şiiri okuyacak.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğruna namus yolunda can veren Mehmet Yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Saygılarımla.
Olur Belediye Meclisi'nin almış olduğu